Amerika'nın Pepsi'si var. Bizim neden cacığımız yok? <laughs> Anladın mı? Öyle bir içecek.
Cacık'ola.
<laughs> Cacık'ola.
Say.
50.
50 mi olacak?
50. Aynen. 50 yaşında bir 50 yaşında olur mu lan? 50.
50 deyince aklıma ne geliyor biliyor musun? Galatasaray'da forvet vardı. Ali Lukunku. 50 numara giyerdi.
Allah Allah.
<laughs> Valla.
Lukaku. Bir futbolcu olsa kaç numara giymek isterdin?
4.
4 neden?
Ne bileyim. 4.
<laughs> Çok da karizmatik bir şey değil mi?
Ama en rahatsız edici numara 99.
Evet ya.
Hani böyle şey. Mahallenin yaramaz çocuğu, böyle çapkın.
99 bana şey gibi geliyor. Facebook'ta büyük harflerle yazıyorsun ya. <laughs> Aynı hissiyat. Hani 9 golcü vurgulayarak iki tane.
Kendini olduğundan daha iyi gören futbolcu numarası. Zaten iyi olsan 9'u alırdın abi sen.
<laughs> Değil mi? Aynen.
99.
Şey kopyası çakma hani. Vardır ya Nike'ın çakması Mike onun gibi.
Hmm. Şey var mesela basketbolda Amerika'da falan 0 numara alabiliyorsun. Futbolda alamıyorsun.
Evet.
Keşke alabilsen, çok havalı.
Aynen.
0 abi.
Ya sıfırın ilk çıkış hikayesi çok havalı. Onu biliyorsun değil mi?
Yok, bilmiyorum.
Biliyor musun?
<laughs>
Ya bir tane futbolcu işte nereden geldiğimi şey ama basketbolcu nereden geldiğimi unutmamak adına hani sıfırdan geldim falan filan hikayesini alıyor.
Futbolcu. Basketbolcu. Abi bana böyle şeyler çok komik geliyor ya.
Sonra herkes
Bak buradan linç yiyeceğim ama bana artık şiir falan çok komik geliyor. <laughs> Çok saçma abi mesela. Sen gecelerimi aydınlatan bir kutup yıldızı. Abi ne anlatıyorsun Allah'ını seversen ya.
evet.
İçmişsin iki tane şarap orada. Ne bileyim bak, tamam sanat kabul ediyorum. Sevenlere de bir şey demiyorum ama çok basit geliyor bana. Komik demeyeyim de hani şiir böyle işte sen.
Evet.
Faydasız kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Ne diyorsunuz abi?
Şiir şeylerde kaldı gibi değil mi?
<laughs> Ne diyorsunuz ya?
Hani işte böyle Nazım Hikmet'lerde falan bitti ondan sonra yemiyor.
Ay. Bu şey gibi abi, o zaman bitmesi lazımdı. Bir ara meşhur olmuş böyle lokmacılar gibi. Sonra bitireceksin abi. Çünkü bunun bokunu çıkaranlar oldu sonra şiir.
Lokmacılar dedi ya. Evet.
Adam düz bir metin yazıyor. Of ne derin bir metin falan.
Ya abi aynı şeyi düşünmüşüz bak.
İşte geldin, havamı değiştirdin. Benim hayat arkadaşım. Abi normal bunlar.
Abi müthiş ya. Aynısını düşündüm biliyor musun geçen gün ya.
Ne diyorsunuz abi?
Ya şöyle bir şey var mesela. Bir cümleyi bölerek okuyunca şiir oluyor artık. Geldim ve sen yoktun. <laughs> Oğlum bu ne amına koyayım ya. Hani tam bunu şey Cemal Süreyyalar falan güzel yapmış da artık yani yine sen, yine sen, yine sen. <laughs>
Bir de öyle alkış kıyamet kokar.
<laughs> Ay Allah Allah. Bir de şey çok garip oluyor. Sen şimdi söyleyince aklıma geldi. Mesela bir ortamda bir abi şiir okursa abi, o dakikadan sonra ben o kişiye aynı şekilde bakamıyorum.
Benim gülesim geliyor ya. Vallahi gülesim geliyor.
Değil mi?
Bir de abi şu da var. Günümüzün gerçeklerine hiç uygun değil işte. Mesela şu anki insanlar zor yaşıyor, hayat pahalılığı falan filan. Biri geliyor ki işte beni bırak göğe bakan. Aga ne diyorsun ya?
Beni bırak, fiyatlara bakalım. <laughs>
Ne diyorsun abi sen ya? Bak o zaman güzelmiş. Yani o zaman aşkın da en güzel haliymiş. Saf. İşte herkes daha böyle derin duygular.
Evet.
Ama artık bence günümüz hayatında bir karşılığı yok kanka. Kim ne derse desin.
Yok değil mi? Evet.
Komik yani.
Doğru. O bir dönemsel bir şeydi sanki, artık şey kalmadı gibi değil mi?
Aynen öyle.
Çünkü mesela bir ortamda mesela biri şiir okusa mesela, ben bir süre sonra artık ona aynı şekilde bakamıyorum kanka. Mesela biz oturuyoruz böyle aynı şekilde. Bir anda işte kim olsun mesela, Barış mesela şiir okuyor. Tutkuyla sevdim o kadını. Ellerinden tutmak, ellerimi saçlarına dolamak falan. Sonra devam ediyor öyle hayatına bizde. Kanka geçen gün de işte Manchester ne attı? <laughs> Bu bana şeyden sonra geldi kanka. Twitter yüzünden. Twitter'da böyle duygusal şeylerin altına ha işte geldi amcı falan diyor. <laughs> Twitter'dan sonra bunlara aynı şekilde bakamamaya başladım.
Abi çok doğru yere değindin. Şu niye bilmiyorum. Herhalde bunlardan bir soğuluk. Çok romantik bir şey. Hadi gel seninle bir çay içelim falan.
Heh, çay edebiyat.
Bir bardak çay. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Bok yok ama. <laughs>
Bir de oralet. <laughs> Ya romantik adam mı sevmiyoruz biz acaba? Mesela geçen gün şöyle bir şey gördüm. Kim 500 milyar isteri biliyorsundur. Orada adam şöyle bir hareket yapmış. İşte bir soru geliyor önüne. İşte diyor ki telefona joker hakkımı kullanmak istiyorum. Telefonla kız arkadaşına bağlanıyorlar. Kız arkadaşına orada evlilik teklif ediyor.
Ben Kenan İmirzalıoğlu olsam tokatlarım onu orada.
Abi
Vallahi tokatlarım.
gerek var mı yani?
Abi her şeyin bir yeri var. Her şeyin bir zamanı var. Hiç de romantik değil.
Değil mi?
Hiç yani.
Kız için de telefonda alıyorsun amına koyayım lan.
Aynen abi.
Bir de 30 saniye var yani.
Ben bir düşüneyim diyor.
Bir de şöyle bir şey var yani, hani çocuk hem kıza evlilik teklif etmekle uğraşıyor. Hemen ardından bir de cevabını söylemesi gerekiyor ya. Şöyle bir diyalog oluşmuş. İşte benimle evlenir misin? Evlenirim. Cevabım C Hamsiköy. <laughs> Ya.
Bir de abi şu bana çok yapmacık geliyor. Daha önce yapılmış bir şeyin tekrar gerçeğini yapmak. Mesela bunun anlattığın şeyin daha önce en karizmatik anı yapılmış işte.
Evet. Orijinali.
Baba merhaba, 1 milyon dolar kazandığımı haber vermek için aradım falan.
Aynen.
Yani yapmışlar abi bunu, tamam.
Aynen.
Çok iyi bak, çok karizmatik bir hareket.
İlkinde güzel.
Ha, tamam sen artık şeyini çıkarma bunun.
Evet aynen. Adam şey diye arayan var ya. Alo baba, 250 TL kazandım haber vermek için. <laughs> Oğlum aramasa da 100 lira yazıyor bunu.
Abi şey çok garip değil mi bak, biraz önce kapımız çaldı ve sucu geldi. Tamam mı?
Evet.
Bundan 100-150 yıl önce böyle dışarıdan su söylemek inanılmaz salak bir şey değil mi ya?
Değil mi? Suya para vermek.
Suya para vermek.
Aynen.
Hani bir restoranda, bakkalda falan verirsin de dışarıdan su söylüyorsun.
Evet. Aynen.
Bu şey gibi hani oksijen satanlar var ya şu an işte çok temiz oksijen çekenler uçuyormuş falan.
Evet. Aynen. Öyle olacak zaten. Aynısı olacak bence.
Abi su aldım ya ben az önce.
Gelecek. Evet. Aynen.
<laughs> Çeşmeyi açsam su akıyor aslında.
Doğru. Evet. Ama işte şey mesela şey sözü tarihe karışıyor. Allah'ın suyu. Allah'ın değil. Yani gene Allah'ın da. <laughs> Şimdi, <laughs> şimdi bazı kitlelere karşımıza yok yani şuna evet artık para veriyorsun hani Allah'ın suyu deyip geçemiyorsun.
Şirk koştu.
Çeşmeden akana da para veriyorsun.
Ya niye böyle olduk ya?
İşte kapitalizm ve devletler.
He?
En çok niye para vermek koyuyor sana kanka?
Ya su. Ya açık ara su.
Su mu? Hmm.
Özellikle bir de böyle zengin restoranlarına gidersin. Bir tane suya 13 lira falan verirsin ya.
Evet. Evet.
O çok koyu. Bunu özellikle nerede yapıyorlar biliyor musun? Tatlıcılarda abi. Tatlı yiyorsun mesela.
Hmm.
Künefedir bir şeydir.
Hmm.
İnanılmaz susuyorsun. Böyle çikolata boğazında kalıyor. Bir de oradaki sular normal 33'lük sular değil.
Evet. E daha da ufa.
Onların daha ufağı var ya.
Ya abi ya.
Abi şöyle getiriyor sana çük kadar erikli 12 lira.
Aynen.
Ama içmek zorundasın.
Ama bence bunun bir ayıp ya. Artık onu da satmazsın abi ya o kadar. O su kime yetecek abi?
Bir de bedava ver.
He?
Bedava ver.
Bedava ver, ikram et abi. 5 lira şeye fazla yaz. Künefeye. Ben onu anlamayayım. Oradan su ikram et.
Ama işte oraya yazamıyor, suya yazıyor. Ben geçen çiğ köfte dürüm aldım. Bildiğimiz ufak ayranlar var ya. Ufak ya ufak. 1-2 sene önce 50 kuruş, 75 kuruş olan ayranlar 5 lira abi.
Evet. Ne diyorsun ya?
Bak onun değeri aslında 5 lira değil ama çiğ köfte dürümü 20 lira yapamadığı için onu 5 lira yapıyor, çiğ köfte dürümü de 15 lira yapıyor.
He.
Abi inanılmaz bir buluş değil mi ya cacık?
Cacık.
Salata, yoğurt.
Sen seviyor musun? Sen sevmezsin cacık macık.
İnanılmaz severim ben. Ben cacığı kahvaltıda yerim olsa.
<laughs> Al ben cacıkla yıkanıyorum yani.
İnanılmaz güzel bir buluş ya.
Nasıl ya?
Cacık abi.
Sen çorba içmezken nasıl cacık içebiliyorsun?
Cacık çok severim.
Cacık güzel bir buluş, evet, onu da katılıyorum. Bu mesela cacık nasıl satılmaz abi?
Var abi.
Paketli yok yani hani böyle şey gibi nasıl diyeyim? Amerika'nın Pepsi'si var. Bizim neden cacığımız yok? <laughs> Anladın mı? Öyle bir içecek.
Cacakola.
<laughs> Cacık'ola.
<laughs> Ne olsa beğenirsin.
Aynen.
<laughs>
Tersten de şey yazıyor. Su yok, salatalık yok.
Abi buna benzer bir hikayeyi sen de anlatmıştın ve ben de buna denk geldim. Geçtiğimiz gün metroda.
Hı hı.
Metro çok yavaş gidiyor, tamam mı? Böyle duruyor. Paşa çiftliğinde duruyoruz. Böyle bir şeyde duruyoruz. Falan filan. Kalkarken de çok dur kalk yaptığı için böyle sarsıyor.
Evet.
Hep o sırada da kaptan şey geçiyor, anons geçiyor işte. Değerli yolcularım, doğu yönündeki frekanslarda problem var.
Değerli yolcularım da çok iyiymiş ha.
Sizi bekleteceğim. Çok kibar. Hayatımda gördüğüm en kibar metro şoförü. O metro şoförü mü?
Aynen. <laughs> Metro şoförü çok iyi.
<laughs> Makinist.
<laughs> Makine.
<laughs> Abi bir tane bir çok çok sert kalkış yaptı.
Harbiden ne deniyor lan? Batman.
Batman mı?
<laughs> Batman.
Marvel serisi. <laughs> What?
Demir adam. Yok lan, Batman değil miydi onların ismi?
Öyle bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Öyleydi aynen. Aynen. Tersten sarkıyor.
Abi çok sarstı tamam mı bir sefer? Bir tane dışarıdan gördüğün zaman sakallı, böyle hafif kısa boylu, gömleğini içine sokmuş. Desenli bir gömlek. Acil durum butonuna bastı. Oraya bastığın zaman da Vatman'la konuşabiliyorsun ya.
Aa, ben onu bilmiyorum lan.
Ben şey dedim herhalde abi, ana avrat küfür edecek.
Aynen.
Hani ne yapıyorsun kardeşim? Lütfen biraz daha dikkatli olur musunuz? Şoför bey, burada sarsılıyoruz, işten çıktık ve burada herkes yorgun. Dedi.
Allah Allah.
Bir anda ne oldu biliyor musun?
Dünya bir dakikalığına güzelleşti.
Abi herkes adama baktı. Hani adamın tipinden öyle bir medeni cümle çıkması imkansız.
Allah Allah.
Ve şoför ne dedi abi?
Ne dedi?
Herkes bekliyor bak. Bütün metro kilitlendi bizim vagon.
Aynen.
Şoförün cevabını bekliyoruz.
Çok iyi lan.
<laughs>
Radyo tiyatrosu gibi.
Evet haklısınız. Benim daha dikkatli olmam gerekiyor. Kusura bakmayın. İyi yolculuklar.
Allah Allah.
Abi yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum herkes böyle. Herkes gülmeye başladı. Böyle herkes şey yapıyor.
Sen adam tekrardan basıyor. Çıkışta bir hot dog yer miyiz? <laughs>
Abi Türkiye'de miyim ben?
Allah Allah.
Neredeyim?
Ne kadar güzel.
Şey olabilir diye düşündüm sonradan.
Gurur verici.
Böyle inanılmaz sinirlendiğin anlarda kibar olursun ya.
Ha evet, o da var.
Hani böyle sinirden kibar olursun.
İçinden küfredersin ama dışarı bu kibarlık olarak çıkar.
Abi inanılmaz bir medeniyet işte, haklısınız, daha dikkatli olmam gerekiyor falan filan.
Aynen.
Bir şeyler gelişiyor mu acaba ülkemizde?
Muhtemelen şey olmuştur orada işte. Vatman tuşa basmadan önce ya sikeceğim seni de metronda. <laughs> Haklısınız beyefendi, biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Ben de uyku mamuruyum, kusura bakmayın.
Senin de bir tane fotoğraf atmıştım geçtiğimiz gün WhatsApp grubundan. Hesap makinesinin artistliği.
Ha evet.
Şimdi biliyorsun ben yeni bir farklı sektörde iş yapmaya çalışıyorum.
Bir otomotiv sektörünü.
<laughs> Abi orada mesela bu genelde de sadece otomotiv sektöründe değil de işte muhasebede, orada burada masada bir hesap makinesi varsa şu oluyor kanka.
Evet.
Bak 1 değil 2 değil 8-10 kere denk geldim. Bir şey hesaplıyorsun. 87'den 5 çıkar. <laughs> Abi niye bunu buradan hesaplıyoruz? Bak bir de şu var. Hesapladın ya. Hesap makinesini gösterme.
<laughs> Aynen.
82 abi. Sek bak. Bir daha. 87 eksi 5.
Tam rentekarcı hareketi.
82.
Abi bana gelişi bu. Bak falan diyor.
Abi hesap makinesi sadece bunun için var dünyada. Hani bak hesaplıyorum.
Seni esir alıyor değil mi? Aynen.
Yani 82 eksi 5.
Müthiş bir şov aracı değil mi?
Abi hani bir şey yüzde hesaplarsın. Ne bileyim böyle 758 eksi 142 artı 50 falan bunları hesaplarsın.
Aynen.
Abi 10. 10'dan 5 çıkar kaç kalıyor? 5 abi.
Şeyde var ya, Fox TV'de mi ne birle biri mi topluyor? <laughs> Öyle bir şey var ya.
Aynen 2 2 2 ile 2'yi topla.
Ha. İşte %100 zam gelmiş 1 liralık ekmeğe olmuş 2 lira falan diye hesap makinesi.
Hesap makinesine gerek var mı sence artık?
Hesap makinesi acaba orada şey mi hani?
Niye hesap makinesinin modası geçmiyor? Tüm telefonlarda hesap makinesi var, bilgisayarlarda var.
Evet aslında doğru değil mi?
Niye yani geçmiyor? Geçmesi lazım normalde.
Biraz şey gibi kanka o sanki hani referans gösterebildiğim şey. Bak ben demiyorum ya, hesap makinesi diyor. <laughs> Bir de jargon ya, dediğin gibi işte ona fazla vurmak böyle.
Böyle basıyorsun.
Bir şeyler böyle.
Aynen. 42 olsa ya bir şey yapıyorum mu? Güzel tamamlıyor ya herhalde.
Abi bak ben sana 8 lira indirim yapıyorum. Bak 48 eksi 8 40.
40.
40.
40 aynen. Hadi 1 lira da ben almıyorum. Eksi 1.
Aynen.
39.
Vallahi böyle ya.
Sen de şey mağdurlarındansın. Mevsim geçişi mağdurlarından. Ben de öyleyim. Benim de.
Ne kadar havalı bir cümle değil mi? Mevsim geçişi.
Mevsim geçişi. Yani, abi ben anlamıyorum ya. Bizim bünyemizin bu kadar hassas olmasına. Ya bak bu bünye mesela savaşa girse değil mi? Sıtma geçiriyor. O şekilde savaşıyor falan. O kadar da aslında güçlü. Evet şimdi evimizde oturuyoruz, Netflix izliyoruz diye mi bu kadar narinleşti bu şey ya? Bu alerjik reaksiyon ne polen. <laughs>
Abi şöyle bir şey var. Senin atan, senin ataların çıplak bir şekilde aslan avlıyordu.
Evet.
1000 sene önce.
Evet aynen.
Karda, kışta, soğukta. Bak çıplak aslanla dövüşüyordu.
Aynen öyle abi. Kar üstüne yatıp uyuyordu ya.
Sonra çiğ et yiyordu. Ve üşümüyordu, bir şey olmuyordu.
Aynen. Biz şimdi Candy Crush oynarken <laughs> nezle oluyoruz.
Biz geldi. Yok yatarken kolum açık kalmış da biraz üşüttüm. Ne ara buraya geldik ya?
Evet. Ya ben anlamıyorum ya. Ve bir de mesela garip bir şekilde biz de mesela şu anda işte atıyorum bir savaş olsa hepimiz savaşa gitsek orada mesela dediğin gibi çıplak ayakla koşacağım belki, hani vücut hazır ona. Oraya evrilebiliyor. Ya abi illa savaşa mı girmemiz lazım grip olmamak için? <laughs> İşte kendini ayarla. Rahatsız edici bir şey.
Şu an bir savaş çıksa var ya, influencerlara ne malzeme çıkar. Evet, bu silahı Trendyol'dan aldım.
<laughs> Harbiden ha.
Bu linke tıklayıp alabilirsiniz. %10 savaş 10 koduyla
Abi çok iyi tespit harbiden ya.
<laughs> 10 lira indirimle alabilirsiniz. Elimdeki bazuka şu anda indirimde, Eylül fırsatları.
Arkadaşlar ben daha önce aldım ama onun menzili düşüktü. <laughs> Size bu modeli tavsiye ediyorum. Bunun menzili biraz daha yüksek.
Bazukam koduyla.
Çok iyi. Evde şey bekliyorsun değil mi? Kargoyu bekliyorsun. Hadi abi ya gelsin diye.
Abi şeye ne diyorsun? Fevzi Kaan'a. Bu böyle piyano çalan çocuk var ya.
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimle?
Çok sempatik bir çocuk ya.
Sempatik evet. Ben o işin şu kısmındayım. Abi inanılmaz. Çocuk böyle güzel bir şey yaptı. Şarkının sahibi işte o. Isabel'in sahibi Sefo da bir jest yaptı.
Sefo mu?
Sahneye çıkardı. Güzel bence. Alan razı, satan razı. Abi ya Twitter. Gene cehennem işte. Almış küçücük çocuğu onun üzerinden prim yapıyor. Bir de bunu yazarken bir de şey diyor. Sıfır yetenek bir çocuğu almış. Çocuğa da gömüyor. Ya abi size ne amına koyayım demek istiyorum. Size ne ya? Size ne? Size ne? Yani o anası babası izin vermiş. Hani onun velayeti onda değil mi? Hani sorumlu kişiler izin vermiş. Çocuk okey. Sahneye çıkaran insan okey. Size ne abi, burada da fikir belirtmeyin amına koyayım ya.
Bu şey değil ki. Tek kanallı devlet televizyonunda yayınlanan bir konser değil ki.
Evet.
İzleme abi.
Aynen öyle.
Ya hem izleme hem şunu yapmalıyız abi. Beğenmiyorsan, sevmiyorsan buna benzer bir şey konuşmuştuk daha önce, daha önceki bölümlerimizde.
Görme. Evet.
İzleme, engelleme diye harika bir şey var. Dünyanın en yüksek bulucu.
Evet.
Mesela Uğur adını benim önüme çıkarma Twitter'da.
Evet.
Uğur'la ilgili hiçbir şeyi çıkarma. Böyle bir harika bir nimet var.
Aynen öyle.
Ve şu da var abi. Bir şey düşünmeden de eğlenebilirsin. İlla altında bir duyar kasmana gerek yok. İlla bir anlam çıkarmana gerek yok. Bazı şeylerde şunu yapmayı bilmelisin. Ha komik, geç.
Evet.
Tamam, gül ve geç.
Veya şunu da ya, ya bu ne abi ya falan. Hani gene eleştir ama oturup ona yeteneksiz bir çocuğu almış orada sahneye çıkarmış onun üzerinden prim kasıyor.
Üşenmeden yorum yapıyorsun.
Ya ya prim kasıyor dediği adam geçen sene Spotify'da en çok dinlenen iki isimden biri hani. Bir o var. Böyle bir gerçeklik var. Bir de yani ne bileyim abi ya o bu kadar mı yani gerçekten her şeyi biliyoruz ya. Ya bir şey söylemek istiyorum. Mesela şimdi geçen gün bunu fark ettim. Bizim keşfetimiz de şeyden şekilleniyor ya, senin beğenilerinden falan filan. Mesela senin beğendiğin bir şey benim keşfetime de düşüyor.
Öyle mi?
Ya ben onu yeni yeni fark ediyorum. Neden biliyor musun? Mesela keşfette bir şey çıkıyor. Hani benim çok ilgi alanım değil mesela basıyorum altında işte takip ettiğim birinin beğenisi var. Ha diyorum demek ki o beğendiği için benim keşfetime de düşürdü falan filan. Bazı arkadaşlarım kanka direkt göt beğeniyor.
Kanka ben o beğenme işlemini anlamıyorum. Hadi bakarsın, stalklarsın mankenlere, ne bileyim işte erotik filmlerde oynayan kadınların hesaplarına bakarsın.
Evet. Evet.
Niye beğeniyoruz?
Abi niye beğeniyoruz bak
Niye beğeniyorsunuz abi? Gerek yok yani. Bak.
ben sana bunun psikolojik açıklamasını yapayım mı gerçekten? Ben bunun üzerine düşündüm. Ya şunu biliyoruz. Erkekler adına konuşuyorum. Şimdi kadınlar biraz duygusal yapıdalar ya. Ve şeye de çok şahit oluyoruz. Ya abi bu kızın bu adamla ne işi var ya? Yani bir kıza bak bir adama yani ne alaka falan diyoruz ya. Diyoruz ki ya ben beğeneyim abi. O kadın gönlü belli olmaz. Belki milyarda bir de bir ihtimal olsa o yanındaki ya bununla ne işi var denen adam ben olabilirim belki.
Milyonda bir böyle bir his var değil mi?
Var abi var.
Abi denk gelir gece sarhoş olur. Ya beni kim beğenmiş?
Evet.
Basar girer bir fotoğrafını beğenir mesela.
Abi tamamen bu ya.
<laughs>
Bence tamamen bu biliyor musun? Hani abi manitasından ayrılmıştır. Morali bozuktur. Belki no name biriyle takılmak istiyordur.
Dua Lipa için böyle düşünüyor. Abi Dua Lipa ayrılmıştır şimdi manitasından.
Ümit dünyası şeyi like o aslında. Ümit dünyası abi.
Söyleyeyim be! Allah rızası için söyleyeyim be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil be?